Aşkım. Bak, bak bu ne zaman böyle başlasan? Yok, bu sefer tartışmayacağız ama insanlar. Bak hep böyle amaya gelince takıl... Neyse devam et sen aşkım. Ama insanlar sevgililerine böyle ne güzel çiçekli böcekli laflar söylüyorlar. Sen? Ben etmiyor muyum aşkım? Ben de sana ediyorum çiçekli böcekli iltifat. Göklerlesi diye bir çiçek mi var Hüseyin? Ana yok mu la? Geldiniz çocuklar. Geçin siz oturun. Kanka gelsene ya, beraber yemek yiyelim. Niye aç mısın kanka? Aynen kanka ya, biraz açım ben. Anne şuna yemek getirsene. Oğlum bağırma bağırma, hayvan gibi bağırma. Lan gel bari yanıma yiyormuş gibi yap ya. Utanıyorum ben diyorum sana. Oğlum rahat ol ya. Anne Hüseyin acıkmış. Oğlum bağırma ya, bağırma. En azından gel yanımda yiyormuş gibi yap diyorum sana ya. Oğlum ne kastın ya? Anne Hüseyin acıkmış. Bağır lan bağır. Hayvan gibi bağır. Öküz gibi bağır. Utanıyorum diyorum sana ya. Tamam rahatım abi, rahatım. Getir lan sana yemeği. Oğlum niye bağırıyorsun lan anneme? Telefon çalıyor. Hemen açmayayım. 2-3 kere çalsın öyle açayım. Beni meşgul biri zannetsinler. Heh, kapı çalıyor. Hemen açmayayım. Bir iki kere çalsın öyle açayım. Beni meşgul biri zannetsinler. Alarm çalıyor. Neyse bir iki dakika bekleyeyim ondan sonra.
Lan kalk, geç kalacaksın.